Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kısasü'n-Nebiyyin'in Sefine-tü Nuh bölümünün beşinci dersindeyiz. Suvarus Salihin, salihlerin resimleri. Kâle şeytanu, şeytan dedi. Fekeyfe, nasıl, hüznukum, sizin üzüntünüz, aleyhim, onların üzerinde. Onlara dair üzüntünüz nasıldır? Kalu dediler, şedidun, şiddetlidir. Kâle dedi, ve keyfe, nasıldır, iştiyakukum, şevkiniz, özleminiz, ileyhim, onlara. Kalu dediler, azimun, büyüktür. Kâle dedi, ve limâzâ, niçin, la tenzurûne, bakmıyorsunuz, ileyhim, onlara, kulle yevmin, her gün. Kalu dediler, ve keyfe, nasıl, es-sebilü, yol, ila zâlike, buna. Ve kad mâtu, ölmüşler. Kâle dedi, i'melû, yapın, lehum, onlara, onlar için yapın, suveren, resimler yapın. Venzuru, bakın, ileyha, onlara, o resimlere bakın, kulle sabahin, her sabah. Ve u'ciben nâsü, insanlar çok hoşlandılar, bir ra'yi iblise, iblisin görüşüne çok sevindiler, çok hoşlandılar. Ve savvaru, resimlediler, salihine, salihleri resmettiler. Onların resimlerini yaptılar. Ve kanu idiler, yanzurune, bakıyor idiler, ila hâzihi suveri, bu resimlere, kulle yevmin, her gün. Ve izâ ra'avha, onları gördükleri zaman, o resimleri gördükleri zaman, zekeru, anarlardı, ulaike salihin, bu salihleri anarlardı. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.